Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, videolarımı paylaşırsanız hepinize minnettar kalırım. Bugün Hülya ablanız ne yapıyor? Geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve videonun size mesajı. Tabii ki aklımdaki kişi videosu olacaktır. Bu tarz videoların devamı için bol bol beğeni, bol bol, bol bol paylaşım, bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Canlarım, ciğerlerim. Öncelikle sevgili ikizler, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Mesaj bırakanlara geri dönüş sağlayacağım. Evet. Hadi bakalım sen ve aklındaki kişi geçmişten bugüne neler yaşadınız ve hala neler yaşıyorsunuz? Sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili canlarım, o ciğerlerim. Hadi bakalım. Şimdi geçmişte kaygıların çoktu, endişelerin çoktu, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı bir üzüntün vardı ve sen hep endişelenidin, hep tasalanıdın ve dedin ki sürekli beklenmedik ya da olumsuz beni etkileyen bir şey olacak ve bu durum bu kişiye ait, bu kişiye karşı evet hissediyem, yani hissiyatlarım kuvvetli ama yine de kendini bir noktada güçlü hissedidin. Dedin ki ben güçlüyüm. Aslında benim ona dair umutlarım vardı, ona dair yarınlarım vardı, ona dair emeklerim vardı ve bu emeğin karşılığında sürekli kaygılanma, endişe, tasa derken o günden bugüne, yani geçmişinde çok emek verdiğini, çok badire atlattığını, sürekli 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 bencil ve yobaz olan bir kişiyle bir arada olduğunu söyleyebilirim. O günlerde hayatında her şey çok yavaş gidiyordu. İş hayatın, eğitim hayatın, kariyer hayatın vesaire vesaire bir şeyler çok yavaş gidiyordu. Ve dedin ki ben bu mevzuyla ilgili demek ki detaylı bilgiye sahip değilim. Ben bir gün mutlu olacağım ama bence bu kişiyle değil deyip kendini sürekli sürekli manipüle edidin diyebilirim sevgili ikizler. Dayandın, direndin, sürekli yalnız kaldın, karşı koydun. Hayır dedin, bitmeyecek, bu ilişki bitmeyecek. Çünkü ben bu ilişkinin meyvasını öyle ya da böyle yiyeceğim dediğin bir dönemdeydin. Yalnızlaştın, yalnızlaştıkça daha çok düşündün. Daha çok düşündükçe de işin içinden çıkamadın. Yani bu iş çıkılmaz bir vaziyet aldı. Öyle bir hale geldi ki sen o kör noktada kaldın. Ne ileri gidebildin ne geri gidebildin. O kör noktada kaldın ve tıkandın. Dedin ki bana değer vermeyen, beni ben yapmayan, sürekli benden alan bir kişiye değer vermişim.
Ve ben bu döngüyü kırmam lazım. Kendime gelmem lazım. Evet, ona karşı hislerim vardı. Güçlüydü, tutkuluydum, arzuluydum. Ama o benim bu duygularımın farkındaydı. Ama ben onun duygularının farkında değildim. Sürekli ben, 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 ben diyen bencil ve yobaz bir kişiyle yaşadım. Ama artık yoruldum. Şimdi düşünme zamanı. Şimdi kendine gelme zamanı. Şimdi yeniden kalk ve hayata kaldığın yerden devam et deme zamanı dediğinizi duyar gibiyim. Geçmişinle yüzleştin, anladın ki sen sürekli özledin, arzuladın, seven taraf hep sen oldun, veren taraf sen oldun, fedakarlık yapan taraf sen oldun ve anladın ki günün sonunda sadece çok emek verip karşılığını almak değildi. Karşılığında büyük bir acı gördün. Senin karşındaki kişi o kadar çok politikacıydı ki hep senin sabrını zorlayan şeyler yapıyordu. Ne zaman işin sonu evliliğe geldi mi orada duraklıydı. Ve durakladığı yerde sen hep deydin ki kırmızı ışık yanmasın, yeşil ışık yansın. Ama hep kırmızı ışık senin hayatında oldu. Yani o sinyali sana verirdi. O deydi ki bu hayat böyledir. Ben böyle devam edeceğim. Benimle bu şekilde devam ediyorsan okeyim. Ama devam etmiyorsan ben kaldığım yerden yoluma devam edeceğim. Ve anladın ki pişman oldun. Çok pişman oldun. Ve bu pişmanlık sana üzüntü getirdi. Duygularını karıştırdı. Sürekli bir şeylere mecbur kaldın. Onu sevmeye mecbur kaldın, değer vermeye mecbur kaldın. Onunla olan her şeye mecbur kaldın. Ama günün sonunda yargıladın kendini. Kendinle yüzleşmen gerekiyordu ve dedin ki ben gururluyum ama o benden üstün değil. Benim gururumdan üstün değil. Eğer bu döngü kırılacaksa benim sayemde kırılacak dediğinizi duyar gibiyim sevgili ikizler. Bu geçmiş zamandı sevgili ikizler. Bir de şimdiki zamana bakalım. Şimdiki zamanda yalnızlaştın. Düne kadar evet dediğin ne varsa artık hayır deme özelliğini kullandın. Ve dedin ki hayır, ben seni meğersem sevmiyormuşum. Sadece sende bağımlı kalmışım. Sende tutuklu kalmışım. Sen benim kör noktam olmuşsan. Ama artık gözlerim açıldı dediğinizi duyar gibiyim. Ve ona karşı bir nefretin var. Evet. Çünkü nefret etmeseydin bu seni kısırlaştıracaktı. O kısır döngüye koyacaktı. Bu benim karım olacak ya da bu benim kocam olacak. Biz bununla bir hayat yürüyeceğiz. Bu yolda ineceğiz, çıkacağız, ağlayacağız, güleceğiz demiştin ama sadece emek veren, çaba veren taraf sadece sendin. Peki ne oldu şimdiki zamanda? Kabullendin. Uçurumun kıyısına geldin. Hayallerini atmak yerine onu gönlünden çıkardın, attın. Zor oldu. Biraz psikolojik sorun yaşadın. Biraz sıkıntı yaşadın. Biraz da badire atlattın. Aslında biraz değil, çok ama sana göre biraz diye kabullendin. Eğer çok diye kabullenseydin bu işin içinden çıkamazdın. Şimdiki zamanda herkes seni uyardı. Dostların, eşin, dostun, şuyun, buyun derken herkes seni uyardı. Sana dedi ki senle o bir elmanın iki yarısı değilsiniz. Sen öyle görürsen ama öyle değil. Bu hayatın bir de gerçek yüzü var. Artık gözlerini aç, artık kendine gel. Sen yanlış yapıyorsan dediklerini duydun ve baktın ki utandın. Sevdiğin kişiden utandın, aşkından utandın, kendinden utandın. Bu kadar değer verip de karşılığında hiçmiş gibi muamele görmek seni utandırdı. Ve utandırdıkça anladın ki hep şefkatinden ödün vermişsen ve karşılığında ihanet görmüşsen. Kendini, ruhunu, bedenini ona teslim etmişsen, bunun karşılığında ihanet görmüşsen. Kıskanmışsan ama hiç kıskanılmamışsan sevgili ikizler. Artık durdun ve duruldun. Şimdi hırs yaptın. O bitti. Bunun bitişinin hırsını yaptın sevgili ikizler. Bir de gelecek zamana bakalım. Gelecek zamanda seni neler bekliyor sevgili ikizler, o yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım, canlarım, o ciğerlerim. Gelecek hayatında güzel bir aşk istesen, mutlu bir aşk istesen, olacağına inandığın ve isteklerin uğruna yürüyeceğin bir yol istesen, karmaların olmasın, endişelerin olmasın, tasaların olmasın, gerginliğin olmasın, geçmişten bugüne, geleceğe dair umutların var. Her zaman vardı. Çünkü sen bilinçaltına o zindanı bir gün kıracağıma, o kafesten bir gün kurtulacağıma, o kır döngüyü bir gün bitireceğime inanmıştın. Ve şimdi ne yaptın? Kendinle ilgili değişime girdin ve yeni kararlar aldın. Bu yeni kararları alırken de anladın ki sen bu yolda yalnızsan. Artık ben demeyi öğrenmen gerekir sevgili ikizler. Ben dediğin zaman hayat sana altın tasta fırsatlar sunacaktır. Acı çekmek yok, üzüntü yok, karma yok, kaos yok. Yani buna dair hiçbir şey yok. Ama sen ben demeyi öğrendikten sonra, kendine bencil olduktan sonra, hep ona bencil olmuştun ama artık kendine bencil olman gerekir sevgili ikizler. Artık iyileşeceksen, hayatında yalana dair hiçbir şey kalmayacak. Çünkü niye? Senin içgüdülerin seni besleyecek. Senin içgüdülerin seni olgunlaştıracak. Senin içgüdülerin iyi enerjileri sana verecek Negatif enerjileri senden alıp çöpe yollayacak sevgili ikizler. Şimdi bir de bakalım videomuzun mesajı ne oluyor size sevgili ikizler, o yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Güven dedi. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyi ya da şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru şeyi doğru insanlarla yaşayamazsan. Herkes aynı değil, her şey aynı değil. Tıpkı senin gibi. Geçmişteki senle gelecekteki sen arasında kalma. Kendine olan güvenini hiçbir zaman yitirme. Çünkü sen başarılı bir burçsan sevgili ikizler. Videoların devamı için tıklayın, beğenin, herkese gönderin, paylaşın. 100.000 abone olmamıza az kaldı canlar. Hadi bakayım desteklerinizi göreyim. Hoşça kalın.